TikTok'ta 1 milyon izlenecek videoyu nasıl hazırlarsın biliyor musun? Bak, sırrımı kimseye vermiyordum ama iyi dinle. Bakın, benim paylaşmış olduğum videoların çoğu milyonluk izlenmiş. Milyonluk izlenmelere de devam ediyor. Peki bunu nasıl yapıyorum? TikTok'un bir özelliği var. Paylaşmış olduğum videoyu TikTok'un kendisine kontrol ettirebiliyorsun. Kulağa ilginç geliyor ama lütfen videoyu beğenip beni takip et. Hadi gel videoya geçelim. Bunu nasıl yapacağını sana tek tek göstereyim. Videolarınızın milyonluk izlenmesini istiyorsanız öncelikle profilinize giriş yaptığınızda profilinizin ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bunu kenara attınız. Şimdi sağ üst köşeden 3 çizgiye tıklayın. Ayarlar ve gizliliğe tıklıyorsunuz. Sayfanın en altına geliyorsunuz. Sorun bildiri seçiyorsunuz. Sorun bildiri seçtikten sonra burada hesap büyümesi var. Hesap büyümesini seçin. Hesabımı büyütmek istiyorumu seçin. Hesabımı büyütmek istiyorumdan sonra sorununuz çözüldü mü kısmı gelecek. Sorununuz çözüldü mü kısmında hayır seçiyorsunuz. Hayır seçtikten sonra daha fazla yardım ister misiniz bölümü geliyor karşınıza. Daha fazla yardım ister misiniz bölümünde hesabınızı büyütmek için burada işlemleri size aktarıyorlar. Ancak önemli olan kısım kontrol ettireceğiniz videoları seçim bölümü. Şu an videonuzun durumu ile ilgili sorularınız varsa öncelikle bilgi almak istediğiniz videoyu seçebilirsiniz diyor. Videonuzu seçiyorsunuz. Bakın, burada paylaşmış olduğunuz önceki videolarınızdan herhangi birini seçerek TikTok'a gönderiyorsunuz ve TikTok'un kontrol etmesini istiyorsunuz. Gelen cevaba istinaden videolarınızda daha da fazla iyileştirme ve daha da fazla etkileşim kazanabilirsiniz. Lütfen videolarınızı TikTok'un kendisine kontrol ettirin. Daha fazla bilgi için takip etmemek niçin? Videoyu beğenip beni takip edebilirsin. Arkadaşına bu videoyu da atabilirsin. Profilimdeki keşfet videolarımı da izleyebilirsin. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.